Bir model farklı markalar tarafından üretildiği zaman mutlaka bunları kıyaslama ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü denk üreticiler arasında modelden modele değişen kalite farkı olabiliyor. Bu slideshow'da bu konuda bir örnek inceleyecek ve Chrysler ME Four-Twelve modelinin MotorMax ve Maisto üretimlerini karşılaştıracağız. Öncelikle MotorMax ve Maisto üreticilerin aşağı yukarı denk klasmanda yer aldığını hatırlamamız gerekir. Maisto modelleri genellikle Motormax'lerden bir tık daha iyi olarak kabul edilir. Ancak Mechon grubundaki üreticinin boyama stoplar, kapkalın boyalar veya açılmayan kaputlar gibi kötü sürprizlerini düşünürsek bu konuda kesin bir genelleme yapamayız. Bakalım Chrysler ME Four-Twelve özelinde durum nasıl? Eski üretim Bburago'lar ile yeni Welly'ler arasında çok ciddi kalite farkı olduğunu bilirsiniz. Mercedes SL300 veya Porsche 959 buna güzel örneklerdir. Öncelikle belirtmem gerekir ki bu iki Chrysler arasında o örneklerdeki kadar ciddi bir kalite farkı yok. İki modelin de ölçüye ihanet edecek denli büyük hataları yahut ilk bakışta göze çarpan ciddi farklılıkları bulunmuyor. Boyutları ve ağırlıkları aynı, kalıp ve parçalar da son derece benzer. O yüzden bu iki modeli karşılaştırabilmek için ufak detaylara göz atacak ve sahip oldukları küçük üstünlüklere göre yıldızlar dağıtacağız. Hazırsanız başlayalım. Chrysler ME Four-Twelve ortadan motorlu bir konsept spor otomobil ve otomobilinizde 6 litrelik bir V12 varsa bunu sergilemek isteyebilirsiniz. O yüzden kapılara ek olarak motor kapağının da açılmasını bekliyorduk ve her iki model de bu beklentilerimizi karşılayarak birer yıldızı hak etti. Araçlara ilk bakışımızda 5 farka rastlıyoruz. İlki ve belki de bir model için en önemli noktalardan biri farlar. Bu noktada Maisto ilk yıldızını alıyor. Çünkü hem mercek ve 3 boyutlu ledlerin yerleşim orantıları da gerçeğe daha yakın, hem de gerçek otomobilin far zemindeki desen biraz kabaca da olsa yansıtılmış. İkinci fark ön armada. Maisto'da arma kısmı direkt boyanarak geçilirken Motormax'te 3 boyut etkisi verecek şekilde bir sticker kullanılmış. Ancak Motormax'teki sticker orijinalinden biraz daha farklı ve kaba. Üçüncü noktada sis farlarına odaklanıyoruz ve krom boya kullanılan Maisto sislerinin çok daha güzel durduğunu görüyoruz. Her iki modelin ön ızgaraları da kapalı. Ancak en azından orijinaline sadık kalarak bu kısmı karartan MotorMax, güç bela da olsa bir yıldız kapmayı başarıyor. Sonuncu ve belki de en önemli fark ise aslında otomobilin genelinde yer alan boya kalitesini işaret ediyor. MotorMax modelin boyası kesinlikle kalın veya soluk değil. Ancak resimde de bir örneği görüldüğü üzere klasik MotorMax boya pütürleri bu modelin muhtelif yerlerinde de karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Maisto ilk roundda 4 yıldız birden alarak öne fırlıyor. Modellerin arka kısmında da dikkatimizi çeken 4 unsur oldu. En önemlisi tabii ki stoplar. İlk bakışta Maisto stoplarının daha havalı durduğunu kabul ediyorum. Ancak aracın gerçeğinde yer alan 3 boyutlu ledlerden eser yok ve o havalı duruşu sağlayan kırmızı noktalarsa sadece boyadan ibaret. En azından bu modelde stopu komple kırmızı beyaza boyayıp geçmemişler. Ancak bu Motormax'in 3 boyutlu ledleriyle yıldızı kapmasını engelleyemiyor.
Motormax'in bu bölümde ikinci yıldızı ise yine aslına sadık kalınarak karartılmış arka hava çıkışlarından geliyor. Egzozlara gelince Motormax'in krom boyayla Maisto'nun ise çok katmanlı kalıpla öne geçmeye çalıştığını görüyoruz. Kalıp ve 3 boyutlu görünüm boyadan daha fazla gerçekçilik kattığı için yıldızı Maisto kapıyor. Bölümdeki son yıldız da şeffaf spoiler tercih eden Maisto'nun oluyor. Demek isterdim ancak Maisto'nun bunu neden yaptığını çözemedim. Çünkü aracın orijinalinde spoiler şeffaf değil, gövde renginde.
Şeffaf olsaymış daha şık olurmuş, kabul ediyorum, ancak yine de söz konusu bir modelse gerçekçilik önde gelir. Biraz yukarı doğru çıkarsak yine Maisto'nun kafasına göre eklediği bir motor havalandırma kesiti görüyoruz. Oysa aracın gerçeğinde bu detay da yok. Üstelik uydurma hava kanalının etrafındaki siyah boya da biraz baştan savma dururken Motormax'teki kapak çerçeveleri çok daha keskin. Buradan helalinden bir yıldız çıkıyor Motormax'e. Ayrıca bu modelin kendine has spesifik tasarımlı bir anteni var ve tam olarak nasıl olduğunu merak ediyorsanız Motormax'e bakın derim. Bunların dışında kritik noktalar olan cam tavan, yan hava girişleri ve depo kapağı gibi unsurlarda bir modelin diğerinin üstünlüğü yok. Dolayısıyla iki yıldızı da Motormax'e vererek motor kapaklarını açıyoruz. Sürpriz şekilde geriye düşen Maisto motorlara yaklaşılınca yarışa geri dönüyor. Çünkü motorun aslına benzerliğinden kalıbın kalitesini, çift renk boyadan karbon fiber desenine, alt taraftaki kapak detayından Chrysler logosuna kadar motorun her noktasında Maisto, Motormax'e resmen nal toplatarak koca bir yıldız hak ediyor. Eşitliğin bozulması için bu kez de jantlara bakıyoruz. Bu noktada fazla söze gerek yok. Hem boya hem de kalıp farkı resimde açıkça görülüyor ve Maisto son düzlüğe bir adım önde girmeyi başarıyor. Son bakacağımız nokta ise iç tasarımlar. Aracın içine girdiğimizde çok ciddi farklar bulunmadığı görülürken her iki modelin de kendine has ufak tefek üstünlükleri ortaya çıkıyor. Maisto'nun avantajları çok renkli ve gerçeğine sadık kumanda kolu, torpido üstü logo detayı ile kapı içi ve koltuk desenleri olurken MotorMax ise gerçeğine sadık kol dayaması, siyah havalandırma ızgaraları ve silecek kolu gibi minik detaylarla daha iyi görünüyor. Kadran, direksiyon, göğüs tasarımı ile renk kullanımları açısındansa modeller arasında kayda değer bir fark bulunmuyor. Her iki modelde günahları ve sevaplarıyla 24 ölçek standartlarına göre fena iş çıkarmadığından birer yıldızı paylaşıyor. Ve kazanan burun farkıyla Maisto. Yıldızlar genelde çok ufak detaylardan toplandılar ve ortaya çok yakın bir sonuç çıktı. Fakat Maisto'nun üstünlük sağladığı boya ve motor detayındaki farklar ızgara boyasından alınan bir yıldızdan çok daha önemli elbette. Üstelik başta da belirttiğimiz gibi her iki model arasında kalite uçurumu olmasa da modellere ilk bakışınızda yahut elinize aldığınızda Maisto'nun algılanan kalitede bir tık daha öne çıktığını hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla Maisto bu karşılaştırmada yakın fakat haklı bir zafer elde ediyor.